Hoş geldiniz arkadaşlar. Babam bana eşlik ediyor. Babamla beraber Çınarcık'ı birazcık gezip İstanbul'a dönüş yapacağız. Çınarcık'ta bir onu da belirteyim, çok fazla scooter var. Yani yaşlılar bile burada scooter sürüyor. Tabii elektrikli olanları genelde oluyor. Böyle ellilik scooter burada çok görürsünüz. Burası işte İdo iskelesi. Arabalı değil, burada yayan olarak biniyorsunuz. Burada bir dünya kafeler mafeler var. Yazın burası full çakıyor. İleride Maviş var. Buradaki en meşhur yer Maviş. Maviş'te hem club var hem de denize girebiliyorsunuz. Şöyle babamın birazcık önüne geçeyim. Buralar böyle arkadaşlar. Ve burada Los Hermanos Beach var. <clears throat> Bu ne ya? Burası normalde otopark. Ee, yazın aa, Maviş burası, girişi burası. Burası full araba kaynıyor yazın. Otopark olarak kullanılan ama tabii kışın kimse olmadığı için ve kimse haliyle beach'e gelmeyeceği için olduğu gibi bomboş. Burada ne? Sobe Beach. Ha, isimleri şimdi şimdi hatırlıyorum. Üç tane beach var. Tak tak. Burası köy gibi bir yer. Ki köy gibi bir yer değil, köy. Abi şuraya bak.
Akşamları burası zifiri karanlık oluyor, onu da belirteyim. Yani ışık kaynağı işte böyle tek tük var. Abi çok güzel ya. Vallahi yemin ediyorum. İnsan yaşadığını hissediyor burada ya. Evet, Teşvikiye hemen sağda ileride. Teşvikiye'ye de bir gidelim. Oranın doğasını da bir görelim. Aa, maç mı var? Ana, maç var. Galatasaray forması var yanlış görmüyorsam.
Bu arada ehliyetimi ben burada aldım. Bu rotasyonda. Motor ilk sürdüğüm zaman küçüktüm ya. Bir on beş on altı yaşında yüz yirmi beşlik scooter bir sürdüm. Sonra aradan uzun zaman geçince o ilk babamın aldığı scooter nasip oldu. O scooter'la bayağı bir tecrübe ettik. Babam da beni eğitti sağ olsun. Sonra babam da dedi ki oğlum sen işi kaptın. Ardından ehliyete yazıldım ben. Ehliyete de burada yazıldım. Hatta ilk debriyajla kavramayı şurada yaptım. Bu toprak arazide. İyi denk geldi. Bu toprak arazide işte yuvarlak attık. Debriyajla kavramayı burada öğrendim. Ondan sonra işte yola çıkabilirsin dediler bana. İkinci vitesi geçmeyeceksin. kırkla gideceksin dediler. Parkur hemen ileride, onu da gösteririm. Parkur da burası. Yani parkura benzemiyor evet. Hatta yerde bakın sarı çizgi hemen şurada sekiz ne kadar sekizin yarısı olmasa da. Selamünaleyküm arkadaşlar. İstanbul'a dönüş yolundayız. Babacığım. <laughs>
Az kaldı. Bir beş on dakikaya yanaşıyoruz.
İyi hadi bakalım. Birazcık geçe kaldık. Benim yüzümden geçe kalmış olabiliriz birazcık.
Yok canım, olur mu?
<laughs>
Saat onda geleceğim diyen adam
Evet, yapacak bir şey yok. Uyku biraz problem yarattı. Olur öyle şeyler. İnsanlık hali diyoruz. Değil mi? <laughs> Daha varmış ya. Bizi niye indirdin baba buraya?
Senin yüzünden
<laughs>
hava alacakmış. Al havanı buz.
Yurt dışında bir tane şey var. Türk motorcu. Ee, <coughs> racing sürüyor. R altı galiba. Öyle gazlarken bir tane şeye geliyor. Harley Davidson ama böyle kırmızı janti bir şey. Adamın belinde Glock. Dışarıda. Kısa kollu pantolon, burada Glock. İçinde de değil, bildiğin dışarıda. Adamın hemen yanında eyalet polisi var.
İzledim ben onu.
O adam geliyor böyle işte güzel motor, seninki de güzel falan filan. Polis bana ne yapıyor? <laughs> Polis hiçbir şey yapmıyor adama. Orada silahlanma o kadar mı rahat ya? Tabii eyaletten eyalete değiş. Gidip de New York'ta öyle taşıyamazsın da.
Üstünde taşıyamazsın diye biliyorum ama oradaki kanunları bilmiyorum.
Ha işte. O yüzden ben de öyle yapacağım artık. Şuraya tüfek koyacağım böyle. <laughs>
Tabii. Gayrettepe Emniyet Amirliği'nin önünde.
<laughs> Airsoft derim ya. Airsoft bir şey yok. Ah, aman dikkat, ayağımı atıyorum. Vallahi bugün güzel geçti. Dolu dolu motor turlaması yaptık. Şimdi de sağ salim inşallah evin yolunu tutuyoruz.